Merhabalar herkese, Serdar Birlik ismim. Gördüğünüz gibi Damac Digital aslında Türkiye'deki son zamanlarda yabancı data center yatırımcılarından biriyiz. Dubai merkezli bir şirketiz. Bugün biraz hikayeyi anlatmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de de açıkçası son zamanlarda özellikle GYO'ların bayağı bir iştahı var. Biz de aslında temel olarak ana şirketimiz Damac Properties üzerinden aslında emlak geliştirme şirketiyiz. Ve son zamanlarda özellikle 2020'den sonra da biz bu işe gönüllü olarak ve teknoloji bu data center hype'ını yakalamak adına biz de bu işe girdik. Onun için ya şu anda 50 tane GYO var herhalde Türkiye'de ve portföyleri daha çok konut ve ofis, alışveriş merkezi, otel şekli ilerliyor. Ama tabii veri merkezi, lojistik üsler vesaireler, bunlar portföyü değiştirmek adına kendileri adına fırsatlar sunuyorlar. Bizimki de belki bir örnek olabilir. Deminki panelistler çok güzel konuştular. Biraz what kısmını konuştular. Ben biraz how kısmını konuşacağım. Bu işler nasıl gerçeğe dönüyor, ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Yabancı yatırımcıların Türkiye'ye olan bakış açısı nasıl? Neleri hep beraber bu çatı altındaki sektör paydaşlarıyla beraber düzeltebiliriz, aksiyon alabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Özellikle ya ilk data center fuarı herhalde. Teşekkür ediyorum Marmara Fuarcılığa. Çok güzel bir 4 gün geçer inşallah. Çoğalarak da büyürüz. Çünkü tartışmaya, iyi, iyi örnekleri beraberce paylaşmaya çokça ihtiyacı olan bir sektör. Ben bir 18-20 yıl telco geçmiş olan bir kişiyim. Daha yeni bu data center sektörüne geçtim. Biraz bu Türkiye'deki data center sektörünü biraz da açıkçası 15 yıl önceki telekomünikasyon sektörüne benzetiyorum. Dediğim gibi biraz daha birlikte konuşmaya, birlikte tartışmaya ihtiyacımız var. Bir sözlerime başlamadan önce bir videomuz var. Aslında bu video birçok şeyi anlatıyor. Ama ne olur dinlerken, izlerken bir alt metin aramayın. Tamamen dünyadaki gelişmelere göre bu sektörün içerisinde, bu çatının altındaki sektör paydaşlarının nasıl kritik bir işe hizmet ettiklerini göstermesi açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Videoyu alabilirsem sevinirim.
Oklahoma, Louisiana, Ohio, Illinois, Michigan, and Indiana, those places. And Hussein, I'd love you to come up and say a few words. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Thank you, Mr. President. It's been amazing news for me and my family when he was elected in November. We've been waiting 4 years to increase our investments in U.S. to very large amount of money. We are a company operating in more than 20 countries around the world. We have delivered more than 45,000 luxury units and another 45,000 in the pipeline. In data center, we are in 10 countries around the world, in Asia, Europe, and Middle East. And we're very, very excited now with his leadership and his open strategy and policy to encourage businesses to come to U.S. For the last 4 years, we've been waiting for this moment, and we're planning to invest $20 billion And even more than that, if the opportunity in the market allow us. But at the moment, we're planning $20 billion in data center, catering for the AI and cloud business for the hyperscalers.
Fantastic.
Thank you, Mr. President.
Great honor. Thank you very much. So nice. And that man knows what he's doing. He knows. So, Hussein, we're going to work with you and make sure everything goes smoothly. We have powers that haven't really been used in terms of environmental. If you invest over $1 billion in the United States, we're going to give expedited reviews to everybody because everyone's afraid they're going to come in and get caught in the quagmire, which is very prevalent in the United States, unfortunately, the quagmire of environmental and various other regulations and rules. And I made it a point of telling people if you invest $1 billion or more, and we'll do this for people with far less too, but we guarantee it, we're going to move them quickly through the environmental process. Sometimes people are held up 12, 13, 14, 15 years. I saw it with plants in Louisiana where I got it approved in literally a week. They were through the review in 1 week after spending 14 and a half years trying to get it, and they were going nowhere. It was a terrible thing. So I've been a victim of that myself over the years, and I think I know all the games and all the tricks that are played. And much of it is just done to stop progress. So we're going to be helping you and everybody else that comes to the United States and wants to invest their money, that you don't get tied up for the rest of your life and you can't do anything. This commitment further underscores that many of the greatest business leaders on earth are seeing a very bright economic future for America.
Aslında politik görüşlerden, ülke ilişkilerinden bağımsız bu videoyu şunun için koydum. Data center işi biliyorsunuz Türkiye'de critical infrastructure olarak sürekli bir şekilde gündeme getirmeye çalışıyoruz. Critical infrastructure olarak sayılsın ve buna göre ilerleyelim. Devlet başkanları düzeyinde, yani bazı ülkelerde bunu görüyoruz, bazı ülkelerde görmek üzereyiz ama devlet başkanları düzeyinde bile data center işi, bu yapay zeka, işte hyperscaler ihtiyaçlarıyla beraber çokça gündeme geliyor ve regülasyonları yabancı yatırımcılar veya lokal yatırımcılar için mümkün olduğunca friendly bir hale getirmeye çalışıyor. Bu aslında Trump'ın sevgili Hüseyin diye çağırdığı bizim şirketimizin kurucusu, şu anda chairman'ı ve 20 milyar dolarlık bir Amerika'ya yatırım planlıyoruz.
Aslında biraz hikayemiz şu, demin bahsettiğim ya GYO'lara ve Türkiye'deki yatırım iştahı olan data center, olası data center oyuncularına da belki bir ilham kaynağı olabilir. Bizim hikayemiz aslında 1980'lere varıyor. 1980'de bu işe aslında Sajwani ve ailesi catering hizmeti vererek başladı. Ve 2000'lerin başında aslında regülasyonların yeni iş olanaklarını nasıl yaratacağını gösteren bir adım atıldı Dubai'de. Ve 2000 yılında, 2001 yılında yabancılara konut alma hakkı tanındı. Ve bununla beraber aslında bildiğimiz, Türkiye'den bildiğimiz Emaar, Damac gibi firmalar ve Dubai'deki ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bu emlak çılgınlığı aslında başlamış oldu. Özellikle lüks konut sektöründe. Biz de 2002 yılında bizim ana firmamız Damac Properties'de 2002 yılında kurulmuş oldu. Ve uzun yıllar boyunca aslında Dubai'ye gidenleriniz vardır. İşte gökdelenlerde özellikle orada bir hastalık var. Logo koyma hastalığı var. İşte 10 tane gökdelen varsa bunun 6'sı Emaar'dır. 4 tanesi de Damac'tır. Tabii gelişen teknoloji, gelişen süreçler ve portfolyonun değişmesiyle beraber biz biraz daha farklı yerlere de yatırım yapmaya devam ettik. İşte lüks deyince akla Roberto Cavalli gelen markalardan biri. Onun dışında bunu Roberto Cavalli'yi satın aldık. Akabinde İsviçreli bir mücevherat firmasını aldık. Bunun da mantığı var aslında. Tabii ki son tüketiciye ulaşmaya çalışıyoruz. Ama bir yandan da lüks konut içerisinde bu markalarla beraber konutlarımıza biraz daha değer katmaya çalışıyoruz. En son gelinen noktada da aslında 2020 yılında tabii ki bu emlak sektöründeki up'lar, down'lardan kaynaklı şirketimiz bir portföy genişlemesine daha sahip olmak istedi ve data center işine girdik. O zamanki adıyla EdgeNeXt Data Centers, şu andaki adımızla Damac Digital olarak da her ne kadar grup şirketlerimiz biraz daha orta yaşlı sayılsa da biz data center kolu olarak bu şirketin yeni bir business oluşturmuş durumdayız. Genel olarak baktığımızda deminki panelistlerin konuşmalarını da geçti. Bu iş biraz scale meselesi. Sadece bir bölgede ya da bir ülkede data center yatırımı yapmak maliyet avantajı, yani maliyet dezavantajı yaratmakla beraber aslında orayı doldurmamız gerekiyor. Hem yabancı müşterilerle, global müşterilerle hem de lokal müşterilerle. Onun için burada bir scale avantajı yaratmak istiyoruz. Bir ölçeklendirme avantajı yaratmak istiyoruz. Bunun için eş zamanlı şu anda 11 ülkede 18'den fazla ya kurulu olan data center'ımız var ya da inşaatı devam eden data center'ımız var. Ama dünyadaki büyük oyunculara baktığımızda, yerleşik oyunculara baktığımızda her ne kadar genç olsak da biz 2-3 yıl içerisinde top tier böyle 3 top dünyadaki 3-4 data center firmasından, bir provider'ından, oyuncusundan biri olacağız. Şu anda tabii ki sürekli ihtiyaçları artıyor. İşte rack density'leri şu anda mevcuttaki Türkiye'deki rack density'ler aşağı yukarı 3,5-4 mevcuttakiler. Ama şu anda konuştuğumuz işte AI şirketlerinin ihtiyaçları 130 kilowattlara kadar, 140 kilowattlara kadar çıkıyor. Onun için bu şu anda 4 gigawattlık bir total IT planlamasından bahsediyoruz, görüyorsunuz. Ama bunun yanında sürekli artan bir ihtiyaç var ve bununla paralelde biz de yatırımlarımızı arttırıyoruz. Nerelerdeyiz? Aslında en önemli konu bu. Türkiye bizim açımızdan tabii ki en önemli marketlerden biri. Ama dört platform üzerinde yükseliyoruz. Özellikle Uzak Doğu, Endonezya, Malezya ve Tayland bizim en yakın zamanda bitireceğimiz data center'lardan bazıları. Suudi Arabistan'da halihazırda kurulu data center'larımız var, Riyad ve Dammam. Bunun dışında Orta Doğu'da Abu Dhabi'de bir yatırımımız olacak. Ankara ve İzmir, İzmir'i duymuşsunuzdur zaten muhtemelen ama Ankara'da bir arazi alımı yaptık. Yakında inşaatımız başlıyor. Onun dışında Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da ayrı bir platform. Ağırlıkta Akdeniz ve Baltık'ta varız. Finlandiya, İsveç, işte İspanya, İtalya ve Yunanistan olarak ve demin de bahsettiğim gibi, demin videoda da gördüğünüz gibi Amerika'da da, Amerika Birleşik Devletleri'nde de yatırım planlarımız var. Bu yıl sonuna kadar birçok farklı, 5 farklı eyalette 5 farklı data center'lar yapacağız. Tabii ana farklar ne burada? Şimdi bazı ülkelerde işbirliği içerisinde gidiyoruz. Bazı ülkelerde greenfield dediğimiz boş araziye yatırım yapıyoruz. Ama buradaki en önemli şey konu enerji konusu. Bu artık enerji oyununa dönüyor. Demin de bahsettiler. Çok tekrara girmek istemiyorum ama enerji oyunu çok inanılmaz boyutta. Bazı başarılı hikayelerimiz de var burada, bazı başarısız hikayelerimiz de var. Örnek veriyorum, hani İrlanda'da araziyi aldık, daha sonra enerji izni verilmedi, onu döndürdük, lojistik üstüne çevirdik. Ya da farklı yerlerde çok düşük kapasitelerle başlayacakken öyle bir talep geldi ki çarpı 10, çarpı 20'lere çıktık. Onun için sistem değişiyor. Biz bile dediğim gibi genç bir şirketiz ama genç şirket bizim ilk yaptığımız yatırımlarla, özellikle design ve rack density anlamında yaptığımız yatırımlarla şu anda konuştuğumuz şeyler arasında çarpı 20, çarpı 30'luk büyümeler var. Bunun da ana sebebi doğal olarak yapay zekadan bahsedebiliriz. Burada örnek verebileceğim, demin bahsettiğim gibi bazı yerlerde tek başımıza biz giriyoruz ama bazı ülkelerde de lokal dinamikleri takip edip bazı iş ortaklıkları yapıyoruz.
2-3 tane örnek verebilirim. Bangkok'ta bir tane yerel bulut şirketiyle beraber bir işbirliğine gittik. Onların mevcut kapasitesini aldık, büyüttük. Finlandiya'da, Helsinki'de yine bir data center şirketi aldık. Onlara yatırım yaptık, onları büyüttük. Türkiye'de ilk Türkiye'ye İzmir'le beraber girdik. İzmir'de Vodafone'la beraber bir işbirliği yaptık. Burada önemli olan şey hakikaten oradaki lokal regülasyonlar, lokal işbirlikleri, satış kanalları bizi ne kadar tatmin ediyor ve doğru bir sinerji kuruluyor mu? O şekilde bir karar mekanizmamız var. O bir karar mekanizmasıyla beraber tek başımıza mı, hangi ülkeye gireceğimizi ve hangi şekilde gireceğimize karar veriyoruz. Burada biraz aslında bu slaytta biraz kalabiliriz. Biraz da Türkiye'ye şey yapalım. Türkiye'deki işbirliğimiz nasıl? Çünkü Türkiye'de feyz olabilir bazı yatırım iştahı olan kişilere. Aslında biz bu işe demin bahsettim, telco deneyimi, geçmişim var. Telco geçmişim de aslında Vodafone'la. Ben Damac'la aslında içerimizde de Mehmet Han Bey de var, benden sonraki panelist. Mehmet Han Bey'le oturduk. Dedik ki bu işte demin söylediğim gibi enerji çok kritik. Enerji oyununa dönüyoruz. Connectivity çok kritik ve arazi, düzgün arazi bulmak, mantıklı arazi bulmak çok kritik. Vodafone dedik ki, ben Vodafone'dayken Mehmet Han Bey dedim ki bende arazi var, bende enerji var, bende connectivity var. Bütün operatörler benim sahamda. Hadi gel beraber yapalım. Ortaya bir joint venture çıktı. Joint venture'ın %50'si Vodafone, %50'si Damac. Bir tane joint venture şirketimiz var. Hem Vodafone'un satış kanalları hem Damac'ın satış kanalları gerek hyperscaler'lara gerek enterprise müşterilere satış kanalı üzerinden hizmet verecek. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey şu, şu ana kadar Türkiye'de tabii ki bazı güzel örneklerle beraber ağırlıklı operatörler tarafından drive edilen bir data center pazarından bahsediyoruz. Ortalama şu anda 1 milyar dolarlık muhtemelen bir pazardan bahsediyoruz. Ama karşılaştırdığımızda bu bir rekabet, Milletler Ligi diyoruz. Bu Milletler Ligi'nde rekabette ciddi bir şekilde gerideyiz. Yani demin işte Aslan Hanım bahsetti, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Çekya örneklerinden bahsetti. Onlardan bile kurulu kapasitede gerideyiz. Tabii ki bazı yatırım açıklamaları var. Özellikle Ankara'ya çok fazla yatırım geliyor. Ama bu sadece yatırımla olacak bir iş değil. Hep beraber bütün paydaşlar, bunun içerisinde devleti de katarak, bunun içerisinde diğer paydaşları da katarak mutlaka topyekün bir aksiyon alma şeyimiz var. Devlet ne yapıyor? Devlet teşvik mekanizmaları açıklıyor. Ama benim başıma gelenler işte İzmir'de 2-2,5 yıl boyunca izin almak için bekledim.
Yani 2-2,5 yıllık bir kaybımız var. Bu sadece benim kaybım değil, şirketimin kaybı değil. Bu İzmir'in kaybı, bu Türkiye'nin kaybı, genel olarak müşterilerimizin kaybı, herkesin kaybı. Onun için biraz daha regülatif anlamda, regülasyon anlamında sadece merkezi hükümetten bahsetmiyorum. Özellikle belediyecilik anlamında da buna benzer aksiyonların karşısına mutlaka daha faydalı regülasyonlarla çıkmamız gerekiyor. Tabii biz şirket olarak biraz daha farklıyız. Sadece tek bir bölgeye odaklanmadık. Yerleşik bir data center firması değiliz aslında. Atıyorum Equinix gibi bir yerleşik, yıllardır data center işi yapan bir firma değiliz. Ama bizi farklılaştıran noktalar var ve Türkiye'de bizim açımızdan çok kritik noktalardan biri olduğu için açıkçası Türkiye'de bunu kullanmak istiyoruz. En önemli şeylerden biri aslında biz inşaat şirketiyiz ve bizim bir legacy'miz var. O legacy'yi de data center anlamında, data center tarafında da kullanmak istiyoruz. Sadece bir bölgede değil, tüm dünyada kullanmak istiyoruz. İkinci konu, müşterilerimizle konuştuğumuzda ihtiyaç, ne zamana ihtiyacınız var diye sorduğumuzda yarın diyorlar. Onun için de hızlı bir şekilde, kaliteden ödün vermeden hızlı bir şekilde delivery bu işin önemli şartlarından biri. Bunun dışında tabii ki şimdi bu iş biraz CapEx dependent bir iş. Çok fazla yatırıma ihtiyacı olan bir iş. Atıyorum işte 10 megawattlar şu anda Türkiye'de konuşulanlar, yani 5 megawatttan başlayıp 50-60 megawattlara giden bir yatırımlar var. Megawatt başı maliyetler açıkçası 12 milyon, ortalama 13-14 milyon dolar diyelim. Ve belli bir şekilde o payback periyotları da uzun olduğu için buna dirayetli bir şekilde bakmak lazım. Dirayetli bir şekilde durmak lazım. Onun için o finansal stabilite yatırımcı açısından çok kritik. Belli bir yerde bir iştahla başlayıp ondan sonra devamını getirememek çok daha bu işi kötü bir noktaya götürebilir. En önemli şeylerden biri, Türkiye'deki en eksik konulardan biri de aslında carrier neutral data center'larının eksikliği. Demin bahsettiğim gibi operatör driven bir işten bahsediyoruz. Turkcell, Telekom, işte Vodafone kısmen bütün data center yatırımlarını ağırlıklı şu ana kadar yapmış durumda. Onun dışında tabii ki işte Equinix, NGN gibi first tier data center oyuncuları da var. Ama artık işler değişiyor. İşte dediğim gibi yatırım kararını açıklayan, özellikle Ankara'da yatırım yapacak yabancı yatırımcılar da var. Ve burada carrier neutral data center eksikliğini Türkiye'de gidermek sadece lokal müşterileri değil, onun dışında yurt dışından gelecek özellikle hyperscaler ya da diğer OTT'leri de Türkiye'ye çekme noktasında mutlak bir öneme sahip olacaktır. Geldiğimiz noktada tabii ki sustainability çok kritik.
Türkiye enerji arzı anlamında data center piyasasında aslında diğer ülkelere göre avantajlı bir konumdayız. Avantajlı konumda olmanın yanı sıra tabii ki bu işin sürdürülebilirliği kritik. Sürdürülebilirlik derken de tabii ki farklı enerji kaynaklarından beslenmeden bahsediyorum. Ama bunun yanında da ülkenin enerji politikasıyla paralel bir şekilde oradaki enerjideki bürokrasinin de azaltılması ve bunun yanında bu işlerin hızlı bir şekilde data center yatırımcılarına sunulmasını beklemekteyiz açıkçası. Demin bahsettiğim bir failure vardı, İrlanda failure'ı. İrlanda failure'ının Türkiye'de yaşanmaması gerekiyor. Onun için makul, mantıklı ve hakikaten böyle hızlı bir şekilde enerji tarafında da ülkemizin aksiyon alması gerekiyor. Özellikle bürokrasi tarafında. Biz aslında çok çeşitli hizmetlerimiz var ama biraz daha altyapı tarafında kalıyoruz. Hyperscale, bizim müşterilerimiz hyperscaler ve hyperscaler özel data center'lar kuruyoruz. Özellikle AI optimized data center'lar çok kritik. Özellikle şu anda Türkiye'de çok fazla özellikle AI training factory arayan AI firmaları var. Ve demin bahsettiğim gibi şu andaki mevcut kurulu düzende rack density'ler 4,5 iken, 4,5-5'lerdeyken şu andaki istenen rack density'ler aşağı yukarı 130-140 kilowattlara doğru gitme peşinde, gitme eğiliminde. Onun dışında colocation, tabii doğal olarak colocation ama carrier neutral bir şekilde colocation. Üzerine managed service eklemek vesaire gibi dertlerimiz bizim yok. Tamamen gelin wholesale, bu işin doğası dünyada wholesale işi ve wholesale işini beraber yapalım istiyoruz. Artı eğer kendilerine özel design isteyen müşterimiz olursa da build to suit dediğimiz kendilerine spesifik dizaynlarla data center yapma şansımız var. Dediğim gibi hyperscaler'lara hizmet veriyoruz, AI müşterilerine hizmet veriyoruz, enterprise müşterilerine hizmet veriyoruz. Burada en önemli kritik nokta yabancı yatırımcıların Türkiye'de olmasının Türkiye'ye bence en önemli avantajı şu. Zaten bu bahsettiğim şirketler, hyperscaler, AI şirketleri yani 5-10 tane, 20 tane hadi büyükler ve bir sürü birçok yer arıyorlar ve power bulduğu anda gelmek isteyen müşterilerden bahsediyoruz. Onun için bizim müşterimiz, ben bir hyperscaler için Bangkok için de pazarlık yapıyorum. Bangkok'u da pazarlıyorum. Türkiye'yi de bir yandan pazarlıyorum. Onun için burada yerel yatırımcılar tabii ki çok kritik ama en azından ilk kalkış bu uçağın burnunu kaldırmaya çalışırken de bizim gibi, Equinix gibi, Hasda gibi, GDH gibi yabancı yatırımcıların da Türkiye'ye gelmesi bu data center piyasası açısından bence çok değerli ve önemli buluyorum. Burada önemli olan şey tabii ki Bu iş büyüyebilir. Türkiye'deki ölçekler şu anda dünyada konuştuğumuz örneklere, ölçeklere göre biraz görece küçük kalmaya başladı. Ben Amerika'da müşteriyle 1 gigawattlık bir potansiyelden konuşurken burada hala kilowatt cinsinden bazı şeyleri konuşuyoruz. Ya da ufak megawattlardan bahsediyoruz ya da scalability anlamında data center yatırımı yaparken biraz daha relatively küçük kalıyor olabiliyoruz. Onun için de demin ilk başta bahsettiğim topyekün kalkınma hamlesini çok da geç kalmadan avantajlarımızı kullanarak devam ettirmemiz lazım. Ama bu işe 360 derece bir bakış açısı gerekiyor. Bir master plan gerekiyor. Atıyorum işte tuhafiye örneğini vereyim. Bir yerde bir Fatih'te tuhafiye açarsın. O tuhafiye başarılı olur. Ondan sonra yanına işte öteki tuhafiyeciler açılır ve pazar paylaşılır. Pazar paylaşmada bir sakınca yok. Ama doğru bir şekilde, doğru bir master plan içerisinde ülkenin kritik altyapısı gözetilerek bu yatırımlar yapılırsa çok daha bence efektif bir şekilde büyüyebiliriz. O scalability bence çok daha artar. Çünkü bir 10 megawattlık, bir 15 megawattlık data center yapmanın ortalama maliyeti 18-19 milyon dolarken aynı eş zamanlı 4 gigawattlık bir toplam bir kapasite yönetmenin ortalama megawatt başına maliyeti 10-12 milyon dolarlara düşüyor. Onun için ölçeklendirme, data center işinde ölçeklendirme çok kritik. Onun dışında Türkiye açısından baktığımızda Türkiye olarak karar vermemiz lazım regülatif anlamda. Avrupa mı olacağız? Yoksa Avrupa gibi zorlu bir şekilde mi ilerleyeceğiz, zorlayacağız mı yatırım? Yoksa işte Uzak Doğu'daki gibi, Kore'deki gibi, işte Malezya'daki gibi veya hatta Suudi Arabistan'daki, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki gibi yabancı yatırımcıların veya lokal yatırımcıların data center anlamında yanında mı yer alacağız? Onun dışında kamu ve özel sektör işbirliği bence çok kritik. Neden bir data center yapıldığında bir kamu firması, veya kamu şirketi veya kamu dairesi sizin ilk müşteriniz olmasın? O can suyunu neden kamuyla tamamlamayalım? Onun dışında enerjiden bahsettim. Enerji çok kritik. Bunlar benim regülasyon anlamında ve devletle olan ilişkiler anlamında söyleyeceğim şeyler. Çünkü önemli olan şey tabii ki işte dediğim gibi çeşitli teşvik mekanizmaları vesaireler var. Ama önemli olan orayı doldurmak, oraya müşteri getirmek. Onun için işte KVKK, GDPR, data transferleri vesaire bunların topyekün bir şekilde ele alınıp hep beraber buradaki Hazirun artı devlet kademesi ve dışarıdaki data center'la alakalı tüm paydaşlarla bence halledilmesi gereken sorun. Yıllardır işte coğrafya derslerimizde hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin jeopolitik önemi, işte Doğu ile Batı arasındaki işte köprü vazifesi Türkiye'nin. Tabii ki işte Transportation anlamında bu fayda sağlayabilir. Petrol veya doğalgaz boru hatları anlamında sağlayabilir. Bu datada da böyle. Bir operatörün wholesale toptan satışına baktığınızda işte şu anda etrafımızdaki coğrafi olarak baktığımız Irak, işte Azerbaycan, Gürcistan'dan gelen data tamamen Frankfurt'a, Sofya'ya ve diğer Avrupa'daki diğer data center'lara ulaşıyor. Türkiye hala bir transit ülke vazifesi görüyor. Bu lojistikte ve enerjide bunun biraz önüne geçmeye çalıştık. Ama bunun yanında artık bu data center konusunda da, çünkü dijital ekonomiye ciddi katkısı olan bu data center, oranın dijital ekonominin mihenk taşlarından biri olan data center konusunda da benzer hamleler almamız lazım. Ben bir Türk vatandaşı olarak, yani iki işim var. Bir dünyanın her yerinde yatırım yapan bir uluslararası şirketin Türkiye sorumlusuyum ve Türkiye'ye maksimum şekilde yatırım çekmeye çalışıyorum. Ayrıca da bir Türk vatandaşıyım. Her iki taraftan da baktığımızda bu aksiyonlarla beraber bence daha fazla hem daha yüksek megawattlar, enerjiler, kapasiteler konuşuruz. Hem de bunun yanında daha fazla müşteriyi, daha fazla hyperscaler'ı, daha fazla AI müşterilerini Türkiye'ye daha fazla çekeriz diyeyim. İnşallah güzel bir 4 gün geçirirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum Marmara Fuarcılık'a bizleri bir araya getirdiği için. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.